Of. Of of, beynim kazan gibi. Benim içinde atlar tepişirsek aman Allah.
Hele şükür.
Kız, oh.
Hiç uyanmayacaksın sandım baba. Bu kadar içersen böyle olur işte.
Sen ne zaman geldin?
Dün gece geldim ya. Hatırlamıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum ben. En son meyhanedeydim. Sonrası yok.
Dur o zaman ben sana hatırlatayım babacığım. Dün gece çok sarhoştun. Seni odaya çıkardım. Sonra biraz sohbet ettik. Çok güzel şeyler anlattın bana. Ama en heyecanlı yerinde sızdın.
Ne anlattım kız?
Hazal'ın senin öz kızın olmadığını anlattın. Hazal'ın gerçek babası kim? Ne demek bilmiyorum baba ya? Nüfusuna geçirdiğin kızın babasının kim olduğunu bilmiyor musun sen?
Kızım bilmiyorum, bilmiyorum işte. Melek sır gibi sakladı ya. Ya ben o kadar aşıktım ki ona. Hiç sormadım bir gün. Araştırmadım da. Yanımda olması yeterliydi.
Aferin sana, iyi halt ettin.
Ne biçim konuşuyorsun kız? Babanım ben senin. Ver şurada bir poğaça.
Kalk kendin al. Ben çıkıyorum.
Hadi Jale aç şunu. Ne işin var burada senin?
Seni görmeye geldim kardeşim. Aa, tüh. Kardeşim dedim. Kusura bakma tatlım, ağız alışkanlığı işte. Yoksa biz seninle kardeş falan değiliz Hazal'cığım.
Bırak laf cambazlığını Ebru. Ne istiyorsun, niye geldin? Flash bellek içinse.
Flash bellek sende kalsın canım. Ben senin belleğini tazelemeye geldim.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki koca bir yalanın içinde prenseslik oyunu oynuyorsun. Gerçekten acıyorum sana. Yazık.
Ebru açık konuş. Ne söyleyeceksen söyle, sonra da git.
Gerçekten yazık. Evliliğin yalan, ailen yalan, kardeşin, baban hepsi yalan Hazal. Senin yerinde olmak istemezdim.
Diğerleri değil ama kardeş konusunda haklısın. Büyük bir yalan. Büyük bir hayal kırıklığı. Asıl ben sana acıyorum.
Gerçeği öğrendikten sonra bende yaşadığın hayal kırıklığı devede kulak kalacak canım.
Ne gerçeği?
Senin benim kardeşim olmadığın gerçeği. Annen yıllarca senden gizlemiş. Senin baban bir başkasıymış Hazal. Melek Hanım başka birinden hamile kalmış, sonra gitmiş babamla evlenmiş.
Yine oyunun bu mu? Ya gerçekten daha yaratıcı bir şey bulamadın mı Ebru?
İnanmıyorsan annene sor. Ya da git babamla konuş. Hatta ben senin yerinde olsam DNA testi yaptırırdım.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Babam her şeyi itiraf etti Hazal. Benim de gönlüm el vermedi. Bilmeni istedim. Çok üzüldüm senin adına. Babası tarafından terk edilmiş, annesinin yıllarca yalanlarla büyüttüğü biri olmak çok zor olsa gerek. Gerçekten. Gerçekten yazık sana. Çok yazık.